Evet, sevgili arkadaşlar merhabalar. Evet. Sevgili arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir dakika içerisinde inşallah yayınımız başlayacak. Ee, on dört otuzdaki yayınımızın konuğu Profesör Doktor Cahit Pesen hocamız olacak. Fen Edebiyat Fakültemizin kıymetli dekanı. Ee, kendisi, kendilerinin e, katılımını bekliyoruz. Hemen yayınımıza başlayacağız.
Mahir Hocam merhabalar.
Evet. Kıymetli hocam hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, şeref verdiniz yayınımıza. Saat on dört otuz itibariyle Fen Edebiyat Fakültemizin canlı yayınına, e, tercih ve tanıtım yayınına gelmiş bulunmaktasınız. Ben e, Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü Mahir Özhan, Doktor Mahir Özhan, e, Fen Edebiyat Fakültemizin kıymetli dekanı Profesör Doktor Cahit Pesen hocamla söyleşimiz e, başlayacaktır. Söyleşimizin genel çerçevesini hocam çizecektir. E, bu çerçeveden sonra da e, fakülte, kendi fakültesi ve birimleriyle ilgili genel bilgilendirme yaptıktan sonra sizlerin soru ve cevaplarınızı bekliyor olacağız. Hocamızın konuşmasını e, akabinde sorularınızı sorarsanız daha sağlıklı e, olacağını ümit ediyoruz. Şimdiden hepinize e, iyi dinlemeler, keyifli e, not almalar e, diyorum. Buyurun Sayın Hocam, söz sizde.
E, Mahir Bey, e, üniversitemizin tercih edebilecek olan aday öğrenciler için düzenlediğiniz bu tanıtım günleri programının verimli geçmesini diliyorum. E, bu yıl Y K S sınavında başarı gösteren sevgili gençleri kutluyorum. E, bu tür sınavlar gençlerin geleceklerine yön veren önemli kilometre taşı özelliği taşımakta.
Gençler bu tercihlerini yaparken tabii e, bu hususları e, önemsemek durumundadırlar. E, gençler birçok faktör göz önünde bulundurarak tercihlerini yapacaklar, bölüm tercihlerini yapacaklar. İlgi alanlarına göre e, arzuladıkları bölümlere yerleşmelerini diliyorum. Bu tercihleri yapmalarında bizler de bir nebze katkı sağlayabilirsek kendimizi mutlu addedeceğiz. E, şimdi e, fakültemizle ilgili e, ben bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. Öncelikli olarak amacımızdan bahsedecek olursam, bizde e, birinci öğretim ve ikinci öğretim şeklinde devam eden lisans programlarımız var. E, programlarımıza kayıtlı, yurdumuzun dört bir yanından gelen öğrencilerimizin yanı sıra farklı ülkelerden gelen öğrencilerimizle birlikte uluslararası bir fakülte olmanın gururunu yaşamaktayız. Fakültemiz nitelikli bilgi ve nitelikli insan kaynağına ulaşabilmek için yüksek düzeyde eğitim öğretim, bilimsel araştırma ve yayın yapan bir yükseköğretim kurumu olma çabası içerisindedir. Yurt dışı tecrübesi olan ve alanlarında yetkin kadromuz ile amacımız öğrencilerimizi güncel ve zengin bir eğitim programıyla donatarak onların yeteneklerini ve kendi potansiyellerini harekete geçirerek ülkemize ve dünyaya katkı sağlayacak bireyler haline getirmektir. Fakültemiz eğitim öğretim faaliyetlerinin yarısına birçok araştırma ve geliştirme projeleriyle de bilimsel katkı sağlamaya çalışmakta. Bizim fakültemizde öğrencilerimizin kişisel gelişimlerini sağlamak, akademik gelişmelerini sağlayabilmek amacıyla çeşitli paneller ve konferanslar da düzenliyoruz. Tabii pandemi sürecinden dolayı yüz yüze bunları yapamadık geçen sene. Ama gene sosyal medya üzerinden e, çevrim içi çevir, e, toplantılarla biz bu programları yine yapmaya çalıştık. Şimdi fakültemizde yedi bölümümüz bulunmakta. Sosyal bilimler ve fen bilimleri şeklinde yedi adet bölümümüz bulunmakta. Fen bilimleri bölümlerimiz matematik, kimya, biyoloji bölümleri. Ee, diğer yandan sosyal bilimler bölümlerimiz ise Türk Dili ve Edebiyatı, coğrafya, sosyoloji ve tarih bölümleri. Biz özellikle sosyal bilimler bölümlerine öğrencileri almaya devam etmekteyiz. Ee, ve e, geçen yıl öğrencilerimizin e, yerleşme oranlarına baktığımızda, bölümlerimizin doluluk oranına baktığımızda yüzde doksan sekiz bir doluluk oranına sahibiz. Dolayısıyla sosyal bilimlerle ilgili bu bölümlerimiz öğrencilerimiz tarafından, gençler tarafından tercih edilen bölümler. Fakültemizde on beş derslik, yedi laboratuvar, seminer salonları, konferans salonlarıyla eğitim, öğretim ve araştırma geliştirme faaliyetlerini e, sürdürmekteyiz. Bu yıl aramıza katılacak olan e, iki yüz seksen öğrenci olacak. Eğer doluluk oranımızı yüzde yüze ulaştırabilirsek.
Ki e, bu öğrencilerimiz üniversiteye geldiklerinde gerek fakültemize gerekse e, üniversitemize uyumlarını sağlayabilmek amacıyla oryantasyon programları düzenlemekteyiz. Dolayısıyla öğrencilerimiz üniversitemize geldiğinde, fakültemize geldiğinde yabancılık çekmeyeceklerini düşünüyorum. Gerek akademik danışmanların rehberliği, bizlerin fakülte olarak düzenlediği e, oryantasyon programlarıyla e, biz öğrencilerimizin kısa süre içerisinde fakültemize adapte olacaklarını düşünmekteyim. E, bizim öğrencilerimizin e, fakültemizi seçmeye yönelik e, nedenlerin neler olduğunu şöyle bir özetleyecek olursam, e, güçlü bir akademik kadroya sahip olduğumuzu az önce söyledim. Yurt dışı tecrübesi olan, yurt dışında doktorasını yapmış, gelmiş olan arkadaşlarımız var. E, yabancı uyruklu hocalarımız e, söz konusu. E, ve bu hocalarımız akademik faaliyetlerini yoğun bir şekilde sürdürmekte. Öğrenciyi önceleyen eğitim anlayışına sahip olduğumuzu söyleyebilirim. E, bir başka nedenimiz e, fakültemizde çift anadal programının e, uygulamaya geçirilmesi. Örneğin e, Türk Dili bölümünü e, seçen öğrenci e, sosyoloji bölümünü de aynı anda beraber okuma şansına sahip olacak. E, tarih bölümünü okuyan öğrenciler e, aynı şekilde e, diğer bölümlerde okuma şansına sahip olacak ki e, dört yıllık eğitim öğretim süresince e, öğrencilerimizin bir diploma değil, iki tane diploma elde etmesini sağlamış olacağız. Öğrencilerimiz lisans mezunu olduktan sonra da e, lisansüstü eğitim imkanına da sahip olacak. E, bunun dışında e, öğrenci topluluklarımız var. E, gerek danışmanlıklarını kendi fakültemizde yapan akademisyenlerin olduğu danışmanlıklar dışında da e, üniversitemizde e, şu anda sayısını net olarak söyleyemeyeceğim ama e, kırklı rakamlarda olduğunu hatırlıyorum. E, öğrenci toplulukları, kulüplerimiz mevcut. Öğrencilerimiz kendi ilgi alanlarına uygun bir şekilde, uygun olan hangi topluluk varsa o topluluklara üye olarak e, sosyal ve sanatsal faaliyetlerini yürütebileceklerdir. E, fakültemizin e, aynı zamanda e, sosyal alanları e, ve üniversitemizin sosyal alanları da mevcut. Sabahki programda Rektör Bey'in e, programına da ben de iştirak ettim. E, gerçekten fakültemiz e, sosyal alanlar açısından, e, daha doğrusu üniversite kampüsümüz sosyal alanlar açısından oldukça iyi durumda. E, basketbol, tenis kortları, futbol sahası gibi e, birçok faaliyetler e, bu alanlarda yapılabilmekte. E, ve e, fakültemizin avantajı kampüs içerisinde olması, onu da belirteyim. E, haliyle öğrencilerimiz fakültemizi tercih ettikleri takdirde e, bizlerle birlikte verimli, başarılı bir dört yılı geçirmelerini arzu ediyoruz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar e, Mahir Hocam. Öğrencilerimizin soruları varsa sorularını alabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ettik Sayın Hocam. E, ağzınıza, yüreğinize sağlık. Öğrenci arkadaşlarımızın soruları şimdi peyderpey gelir. Hepsi herhalde sizin konuşmanızın bitmesini bekliyorlardı. Ee, çok güzel bir söyleşi oldu. Bir arkadaşımızın sorusu var. Onunla başlayalım. Diğer arkadaşlarımız da o vakte kadar sorularını sorar. Ranya diye bir arkadaşımız yazmış. Ee, diyor ki e, Fen Edebiyat mezunları öğretmen olabilecek mi Sayın Hocam?
Şimdi malum e, Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri e, daha önceki yıllardaki e, ortaya konan uygulamada e, formasyon programlarına katılmalarıyla birlikte aldıkları e, pedagojik formasyon belgesiyle öğretmenlik yapma e, hakkını elde edebiliyorlardı. E, şimdi ise e, biliyorsunuz formasyon programları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e, kaldırıldı. E, iki bin yirminin e, Haziran ayında aldığı karar neticesinde e, bu formasyon programının kaldırılmasına e, karar verildi ve e, bundan sonraki süreçte e, tezsiz e, yüksek lisans programlarının açılması öngörüldü. Dolayısıyla e, bizim Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri de, e, diğer üniversitelerin Fen Edebiyat Fakültesi öğrencileri de e, bu açılacak olan programlarda yüksek lisanslarını, e, tezsiz yüksek lisans programlarını tamamladıkları takdirde e, öğretmen olmamaları için hiçbir, hiçbir neden yok. Şu anda e, YÖK'ün e, veya Milli Eğitim Bakanlığı'nın bunun aksine yönelik yaptığı herhangi bir açıklama bulunmuyor. E, bir de şöyle bir durumu da e, arz edeyim. Şimdi bizim e, üniversitemizde e, eğitim fakültemiz e, mevcut. Köklü bir fakülte. E, dolayısıyla bu eğitim fakültemizde eğitim bilimleri bölümü olduğundan dolayı e, YÖK'ün alacağı kararlar, e, özellikle bazı üniversitelerimizin e, yüksek lisans programını açmaya yönelik yetkinliği olup olmadığına baktığı takdirde e, bizim üniversitemizin bu anlamda eğitim fakültesi nedeniyle öncelikli olduğunu düşünüyorum. E, ve e, kısa süre içerisinde e, bu gereken adaptasyon sağlanarak, gereken koşullar sağlanarak e, üniversitemizde tezsiz yüksek lisans programları açılır ve öğrencilerimiz de bunlardan faydalanırlar. Ki malum bir de şöyle bir bilgiden de bahsediliyor. Öğrenciler mezun olduktan sonra öğretmenliğin ilk adımında, ilk yıllarında e, tezsiz yüksek lisans programlarına alınması amaçlanmakta. Dolayısıyla alınacak karar her neyse biz fakülte olarak, üniversite olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışacağız.
Teşekkür ettim Sayın Hocam. Ee, Sayın Hocam, öğrencilerin merak ettiği bir diğer soru da şu. E, Edebiyat, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü okuyan bir öğrenci fark derslerini vererek e, Türkçe öğretmeni olabilir mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, az önce bahsettiğim gibi bizim fakültede e, bölümler arasında e, çift anadal uygulamasını başlattık. E, ilk e, yılı olacak bu. Tabii e, ilk yılı olması hasebiyle bazı zorluklarla karşılaşabiliriz e, diye düşünüyorum. Fakat akabinde e, bizim Türk Dili Edebiyatı bölümü öğrencileri ve diğer bölümün öğrencileri de aynı şekilde e, bizim diğer fakültelerde, üniversitemizin diğer fakültelerinde, örneğin e, Eğitim Fakültesi'ndeki diğer bölümlerde okuyabilmesi için e, çift anadal ortak protokolünü hazırlamamız gerekiyor. Ki Eğitim Fakültesi dekanımızla yaptığımız görüşmelerde e, bu birlikteliğin e, olması gerektiğini e, birbirimizle paylaşıyoruz. E, hepimiz olumlu bakıyoruz. E, haliyle öğrencilerimizin ileriki aşamalarda e, öğrenci arkadaşımızın, adayımızın bahsettiği tarzda e, imkandan faydalanması için gereken çabayı sarf edeceğiz.
Çok teşekkürler Sayın Hocam. Evet sevgili arkadaşlar, başka sorunuz var mı? Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü üstten ders alarak üç yılda bitirmek mümkün mü? Sevgili arkadaşlar, önce sizin kaydınızı bekliyoruz. <laughs> Kayıtlarınızı buyurun yapın. Umarım üç yılda bitirirsiniz. Tabii ki bitirilebilir değil mi Sayın Hocam? Bunun önünde herhangi bir engel yok bildiğim kadarıyla.
E, tabii ki şöyle söyleyeyim, e, bizim e, Fen Edebiyat Fakültesi'ndeki bölümler e, akademik anlamda öğrencilere e, bilgileri en üst düzeyde vermeye çalışıyorlar. E, gerçekten üç yıl içerisinde mezun olabilecek olan arkadaşlarımız e, olursa e, biz bundan e, gurur duyarız. Ama üç yıl içerisinde bitirebilmek için de öğrencilerimizin yüksek puanla mezun olması, e, yüksek puan almaları gerekiyor.
Evet.
Ben şahsen o öğrencilerimize e, şunu öneririm. E, dört yıllık süre zarfında bir diploma değil, iki tane diplomayı almayı düşünün. E, ve e, dört yılınızı bu şekilde dolu dolu geçirin. Sadece amacın e, diploma olması gerektiğini de düşünmüyorum. Ben onu da belirteyim. E, dört yıllık eğitim programı süresince öğrencilerimizin sadece hocalarımızın vermiş olduğu bilgilerle yetinmesini istemiyoruz. Kendilerini yetiştirmelerini, e, daha geniş bilgilere ulaşmak için çaba sarf etmelerini istiyorum. Eğer Öğrencilerimiz bu anlamda donanımlı olursalar, akademik anlamda bilgilerini artırırsalar, e, mezun olduktan sonra e, birçok fırsat e, önlerine çıkacaktır. Ki bunlardan bir tanesini de söyleyeyim. Mesela öğrencilerimizin e, mezun olduktan sonra yüksek lisans programlarına geçişleri de mümkün olabiliyor. Çünkü bizim fakültemizde şu anda e, iki yüze yakın öğrenci yüksek lisans programlarına devam etmekte. E, hatta şöyle güzel bir e, durumu da paylaşmak isterim. Daha önceki yıllarda coğrafya bölümünden mezun olan öğrencimiz şu anda bizimle beraber bir meslektaş olarak, araştırma görevlisi olarak bizlerde çalışmakta. Dolayısıyla öğrencilerimizin e, e, hedefi sadece öğretmenlik olmaması gerektiğini düşünüyorum. Akademisyen olmak adına da gereken çabayı e, göstermeleri gerekmekte.
E, bıraktığınız yerden hemen bir soru var Sayın Hocam. Yüksek lisans konusu açılmışken. E, edebiyat düşünen arkadaşlar bitirdikleri takdirde hangi bölümlerde yüksek lisans yapabileceklerini merak ediyorlar.
Edebiyat bölümünü e, bitiren arkadaşlarımız e, Türk Dili Edebiyatı e, bölümünde e, yüksek lisans programımız mevcut. Şu anda e, tabii bunların kendi içerisinde ana bilim dalları da var. E, farklı ana bilim dallarında da yüksek lisans programı öğrencisi e, alınmakta. E, ve üniversitemizin web sayfasında bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiler yer alıyor. Dolayısıyla da e, kendilerine uygun olan, özellikle ilgilerinin daha çok olduğunu düşündükleri ana bilim dallarından birinde e, yüksek lisans yapabileceklerini e, düşünmekteyim. E, bizler şu anda e, sadece yüksek lisans değil, doktora programı açmak için de çaba sarf ediyoruz. E, onu da belirteyim. E, e, haliyle öğrencilerimiz bu kulvarda e, emin adımlarla ilerleyebilecekleri bir ortama sahip olacaklardır.
Teşekkürler Sayın Hocam. İki tane genel soru var. Ee, sabah e, rektör hocam bununla ilgili bilgi vermişti. E, yeni arkadaşlar e, için söyleyelim. E, okulların açılmasını merak eden arkadaşlar bizim e, senatomuzun aldığı kararla akademik takvimimiz dört Ekim itibarıyla başlıyor. Dolayısıyla çok olağan dışı bir sıkıntı olmaz ise ve YÖK'ten herhangi bir talimat gelmez ise e, eğitim öğretimimiz dört Ekim itibarıyla başlamış olacak. Okullarımız inşallah yüz yüze eğitime başlamış olacak. Sınavsız geçiş hakkını soran bir arkadaşımız var. O hak artık kaldırıldı. dört beş sene oldu sevgili arkadaşlar. Sınavsız geçişler artık maalesef yok. Merak eden arkadaşlar için maalesef diyorum, yok artık. Ee, Sayın Hocam çok teşekkür ettim. Ee, Yayınımıza çok emek verdiniz. Son olarak öğrencilerimize vereceğiniz tavsiyeler, dileğiniz, temenniniz neyse sizden onu da rica edelim. Sonra inşallah bir sonraki yayın için hazırlık yapmak üzere yayınımızı bitirelim. Buyurunuz efendim.
Ben sevgili gençlere şunu söylemek isterim. Hayatta başarılı olmak için e, çok çalışmak zorundadırlar. Onu özellikle belirtelim. Asli ve birinci görevleri çalışmak olmalı. E, başarılı olmak ve iyi bir öğrenci olmak e, olmalı diye düşünüyorum. Başarıya giderken e, zorluklarla mücadelelerde asla yılgınlığa düşmemeleri gerekiyor. E, hedeflerini iyi seçip, e, ideallerinin de büyük tutarak e, hayat mücadelelerine devam etmeleri gerekmekte. E, bizler e, dekan olarak, e, hocalarımız olarak e, öğrencilerimizi e, dört gözle bekliyoruz. E, bizi dinleyen arkadaşlarımız e, eğer Fen Edebiyat Fakültesindeki bölümlerimizi tercih ederseler e, e, çok mutlu olacağız. E, bu gayretlerimizin karşılığını bu şekilde görmüş olacağız. Ve bu öğrencilerimiz fakülteye geldiklerinde de e, kapımız her zaman için açık olacak kendilerine. Öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde e, bana gelebilirler. E, problemlerini bana iletebilirler. E, öğrencilerle birlikte e, sorunları çözmek için elimizden geldiği kadarıyla da çaba sarf edeceğimizi belirtmek isterim. E, şimdiden gençlere başarılar diliyorum. Her şey gönüllerince olsun.
Teşekkürler Sayın Hocam. Hayırlı günler sevgili arkadaşlar. Sayın Hocam hayırlı günler.
Hayırlı günler Mahir Bey. Ben teşekkür ediyorum.
Hmm.